Arkadaşlar, Kuzey Tarot'a hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisiniz, çok sağlıklı, çok mutlu ve çok huzurlusunuzdur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karşınızdayım. Çünkü ayrı olanlar için ayrıntılı bir bakım yapmak istiyorum arkadaşlar. Ayrı olanlar için ayrıntılı bir e, açılım yapmak istiyorum arkadaşlar. Hazırsak iki desteden bir tanesine yoğunlaşın. Destenizi seçtikten sonra da açılıma geçelim hep birlikte arkadaşlar, olur mu? Hadi bakalım arkadaşlar, ayrı olanlar için gelecek bu. Rezone olmaya çalışın arkadaşlar. Rezone olun. Rezone olduktan sonra da biz açılıma başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, çekilişe katılmak için abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğeniler atmayı, mesajlar atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Alma verme dengesini sağladığınız için şimdiden çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Beni dinleyen siz sevgili gönül dostlarım için ayrıntılı bir açılım yapacağım arkadaşlar. Mavi desteği seçen sevgili gönül dostlarımla ben başlıyorum. Diğer destemi kenara alıyorum ve ilk desteği seçen siz sevgili gönül dostlarım için. Bakalım bakalım. Kusura bakmayın şu. Evet, önce kartlarımızı bir seçelim. Onları bir uyandıralım. Ayrıntılı bir açılım. Arkadaşlar, evli olabilirsiniz. Evli olup şu an ayrı olabilirsiniz. Ee, ya da hani birlikte olsanız bile şu an bir görüşme, bir küslük varsa aranızda, onlar için bir açılım, açılım yapacağım arkadaşlar. Evet, bana karşı duyguları, bana karşı düşünceleri ve neler yapacak şeklinde. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Gündemi, yani şu an yaşadıkları, duygu düşünceleri, kalbi ve olası gelecek şeklinde bakacağım arkadaşlar. Şu anki durumu, duygu düşünceleri ve kalbi ve olası gelecek yapmak istiyorum arkadaşlar.
Bayağı uzun bir açılım olacak arkadaşlar. Umarım yükleyebilirim. Şu kartlarımı düzelteceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın, şurası biraz dağıldı. Şöyle bir toparlayalım. Evet. Şu anki durumuna bakıyoruz arkadaşlar. Şu an ne durumda? Evet. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu kişi kendi işinin patronu olma ihtimalinin yüksek olduğunu ama bazı hilekar durumların içerisinde, bazı hilekar durumlar vaziyetinde olduğundan bahseder. Arkadaşlar üçlü bir beklentisi var. Parayla alakalı çok fazla al-, alıyor, veriyor ve beklentiler içerisine giriyor ve onun için çabalıyor ve uğraşıyor arkadaşlar. Ama şöyle bir durum var ki bazı hilekarlıklar var. O yaptığı, yapmış olduğu davranıştan dolayı da bazı düşmanlıklar edindiğinden bahseder burada arkadaşlar. Bazı olaylarla alakalı sürekli bir strateji peşinde ve gerçekten bu kişi çok zeki olduğundan bahsediyor arkadaşlar. Onu da söylemek isterim. Ama bazı durumlarda şöyle kadersel olarak bazı yaşadığı durumlarla alakalı e, çöl kartı çıktı. Çöl kartı e, susuz kalmak, e, yani Çöl ne demektir? Hiçbir şeydir. Uzun ve e, bomboş bir araziden bahseder. Kurak, verimsiz bir e, durumdan bahseder arkadaşlar. Şimdi yaşadığı durum e, bu vaziyette olabilir. Belki bu e, yapmış olduğu e, hileliklerden sonra, yaptığı hırsızlıklardan sonra bazı düşmanlıklar edinmiş olabilir. Çünkü bu kişi kendi e, iş yerinin patronu olma ihtimali yüksek ve burada bir bize Koç burcundan da bahsediyor arkadaşlar. Bazı ala-, durumlarla alakalı o içli, üçlü ilişki, üçlü durumlarla alakalı bir strateji peşinde. Bu kişi çok fazla strateji yapıyor ve gerçekten çok zeki olduğundan da bahseder. Arkadaşlar bazı durumlarla alakalı gerçekten e, kutsal haç çıktı. Yani e, kutsal haç, hacın çıkması e, gerçekten bazı manevi boyutlarda ya da kadersel bir olaylar, olayla alakalı belki yaşadığını, yaşadığı bu durumun kaderiyle alakalı olduğunu ya da kadersel bir durum olduğundan bahseder. Arkadaşlar yaşadığı durum ne? Çöl. Çöl, e, susuz kalmış, e, verimsiz topraklardan bahsediyor arkadaşlar. E, bu dönemde işleriyle alakalı bazı e, olumsuzluklar yaşamış. Gerçekten e, çabaladığı durumların karşılığını alamamış ama gerçekten Güneşin Kızı der ki enerji ve yeniden güçleneceği bir pozisyona geçiyor ve bu durumlarla alakalı da gerçekten cazibesini kullanır vaziyette gelir. Gerçekten cazibesi çok yüksek. Hani şöyle deriz ya, şeytan tüylü. Herkesi kendine bağlayabilen hareketler yapabiliyor. Gerçekten çok zeki, gerçekten çok stratejik bir insan olduğundan bahsediyor arkadaşlar burada. Ve kendi iş yerinin patronu olmasa bile gerçekten böyle patron edasında bir insandan bahsediyor. Buradaki, burada yaşadığı olaylar da şu, yaşadığı o hırsızlıklar, yaptığı o hilelikler yüzünden bir düşman kazanmış durumda. E, Düşmanları var. E, Gerçekten verimsiz bir zamana geçmiş. Gerçekten zekasını kullanarak strateji yapma peşinde. Ama gerçekten de yaptığı durumlar, yaptığı hilekarlıklar kendisine çok bir şey kazandırmamış. Ona genel itibariyle düşmanlar kazandırmış arkadaşlar. Bunu da söylemek isterim. Sizlere karşı olan duygu düşüncesi. Arkadaşlar şu vaziyette geliyorsunuz. Size karşı olan düşünceleri, size karşı olan, size karşı bir adım atmak ister. Çünkü size karşı gerçekten çok tutkulu, çok arzulu ve çok fazla bağımlılık yarattığı durumlar var. Sizlerle alakalı birikimlerini asla ve asla unutmuyor. Sizlerle yaşadığı bütün olaylarla alakalı cebine koymuş, kenara koymuş, hiç kimseye vermeyen, duygularını hiçbir şekilde kimseye belli etmeyen ama sizlerle yaşadığı olayları gerçekten e, hafızasına alan ve e, birikim yapıp o birikimini elinde tutan bir kişi var arkadaşlar. Ve şöyle bir durum var. Bir kıskançlık var, bir uzaklaşma var arkadaşlar. Sizlere karşı Ee, gerçekten bir kıskançlık var ve bunu gerçekten saplantı haline getirmiş arkadaşlar. Sizin uzaklaşmanızdan bahsedebilir ya da bu e, saplantılı durumlardan kurtulabilmek için, size yaptığı kıskançlıklardan kurtulabilmek için, size duyduğu o e, tutku enerjisiyle alakalı e, gerçekten çok tutkulu olduğunuzu düşündüğü için artık saplantı boyutuna geldiği için arkadaşlar ne yapmış? Ne yapmış? Uzaklaşmayı tercih etmiş arkadaşlar. Şöyle bir durum var ki arkadaşlar, kutsallık çıktı. Yeniden bir e, gizli olan şeylerin ortaya çıkacağı ve hayallerinde ve rüyalarında sizlerle gerçekten güzel bir e, adım atmayı planladığını ya da hayallerinde sizi hala yaşattığını, şurada yedili e, para yedilisi de bana bunu sezdirdi. Ama sizlerle alakalı yeni durumların ortaya çıkacağını, yeni şeylerin ortaya çıkacağını ve gerçekten e, şurada bir durum var ki kutsallık, sizleri gerçekten kutsal boyutta, e, siz onların, onlar için gerçekten çok kutsalsınız. Sizi herkesten saklamış, sizi kimselere söylemek istememiş ya da sizinle yaşadığı ilişkiyi e, herkese anlatmamış, kendinde saklamış, bazı biriktirdiği durumları kendine, kendinde, e, kendine saklamış durumda geliyor arkadaşlar. Bir de şöyle bir durum var ki gerçekten sizinle yaşadığı olayları biriktirmiş. Sizinle o, o geçen güzel günleri biriktirmiş. E, hayal ediyor hala, kutsal olduğunuzu düşünüyor ve gerçekten sizden ayrılma nedeni artık bu kıskançlık durumlarının gün yüzüne çıkması, e, saplantı haline gelmeniz, e, artık o e, içindeki cinsel tutkunun e, bırakamaz boyutta geldiği için e, sizden vazgeçip sizden uzaklaşmış arkadaşlar. Çünkü burada dedi ki, aşk kartı bize dedi ki ilişkinde bağımlı olmamalısın dedi. Sen özelsin, dünyadaki hiç kimse e, bir diğeri ile aynı değil. Kimse sizden değerli değil. Kimse sizi üzemez. Buna izin vermeyin dedi. Bazı durumlarla alakalı artık korkmuş. Size gerçekten takıntılı bir şekilde arzular vaziyetine geldiği dakikada kendi o işle alakalı olan durumlardan vazgeçebileceğini düşündüğü için sizden bir uzaklaşma var arkadaşlar. Duygu düşünceleri ne derseniz sizi kutsal olarak görüyor. Sizlerle olan e, ilişkisini gerçekten çok güzel bir şekilde saklıyor. Kalbinde, hislerinde, hayallerinde sürekli saklıyor ama size olan e, duyguları yakın bir zamanda gün yüzüne tekrardan çıkacak arkadaşlar. Size bağlı, sizi gerçekten çok kıskanır vaziyette geliyor. Size bir adım atmak vaziyetinde, küçük de olsa bir adım atmak istiyor. Ama bazı durumlar onu geriye doğru çekiyor. Çünkü yeniden size yaklaştığında yeniden bu kıskançlık duyguları ve saplantılı olduğu ilişkiye yeniden gelmek istemiyor. Bağımlı olmak istemiyor aslında size karşı.
Neden sizden gitmiş? Size bağımlı olmamak için, tutkularını dizginleyebilmesi için gitmiş. Bağımlı olmamak için gitmiş arkadaşlar. Korkmuş çünkü siz o kadar kutsalsınız ki onun için, o kadar güzel şeyler biriktirmişsiniz ki birlikteyken. Korkmuş arkadaşlar. Sizden uzaklaşmasının tek nedeni korkması arkadaşlar. Bundan da bahsediyorum. Evet, şunu şöyle söylemek isterim ki ortak, ortak gelecek. Ortak, yani ilerleyen zamanlarda neler yaşayacaksınız? Evet arkadaşlar, adaletinizi elinize alacaksınız. Size bir adımı olacak yakın bir vadede, birli vadeleri gösterir bu. Size adaletini teslim ettikten sonra gerçekten korkuları kalmayacak. Neden kalmayacak? Çünkü yeni bir sayfa açmak isteyecek sizlerle. Arkadaşlar, finansal sıkıntıları var bu kişinin. Finansal sıkıntılar yaşadığı için şöyle söylemek isterim ki e, arzu durumlarını ve yaşam kuvvetinin, enerjisinin yeniden elinde olması için çaba harcar vaziyetinde geliyor arkadaşlar. Bunu kazanabilmesi için de size adaletini teslim etmesi gerekiyor arkadaşlar. Gerçeklerle yüzleşeceğiniz bir durum olacak. Şu an şimdiki bildikleri, bildiği şeyleri unutacak. Şu an sizler için e, ne düşünüyorsa tam tersini düşünecek. Çünkü artık bilgiden vazgeçecek arkadaşlar. Onu da söylemek isterim. Geçiş. Şu anki durumdan başka bir boyuta geçiş. Yani şu an mevcut bulunduğu durumdan başka bir duruma geçiş. Yani artık finansal sıkıntılarını atlattıktan sonra size bir adımı olacak. Size adaletsizlik yaptığını biliyor. Adaletinizi teslim edecek. Sonrasında da yeni bir sayfa açmak adına sizlere gelecek arkadaşlar. Korkuları var. Gerçekler, gerçeklerle yüzleştiği zaman neler yaşayacak? Siz ne tepki vereceksiniz? Bunlardan korkuyor ama artık şimdi şu an şimdiki size gelmeden önceki düşüncelerin yerine tam tersi düşünceler alacak. Çünkü bilgiden vazgeçmek var. Geçit var, geçiş var, size doğru bir adım var, başka bir boyuta geçiş var. Yıldız kartı da bunu size doğru olarak yorumlamamı istedi. Ve dedi ki aşk tılsımı, yeni ay zamanı e, yapmanız gereken belli şeyler var. E, o tılsımı yapmanızı istiyor. E, ben bu liter şeylere çok fazla e, hani uygularsınız uygulamazsınız, bu sizin bileceğiniz bir şey ama ben size okumak istiyorum. Yeni ay zamanı yatak odanızda ilk gördüğünüz yıldıza bakıp dilek tutun. Defne yağı ile tütsü yakın. sekiz adet defne yaprağını yastığınızın altına koyun. Rüyanıza sabah not alın. E, kayın ağacı dalı, meşe ağacı dalı, kestane ağacı dalı, selvi ağacı dalı toplayın. Evde bu, bu, bunları yakın. Yaktığınızda tavan ile yatak e, odanızda E, odanıza, odanızda döndürün demek istiyor. Ama aşk tılsımı çıktı aranızda. Büyük bir aşk çekimi var. Ondan da bahseder arkadaşlar. Yakın bir vadede gelmeyi planlar. Ee, arkadaşlar e, birli vadelere dikkat edin arkadaşlar. Bunu da söylemek isterim. Bu desteği seçen sevgili gönül dostlarım için. Aldık kabul ettik, aldık kabul ettik, aldık kabul ettik ve öyle de oldu diyorum arkadaşlar. Evet, ikinci desteği seçen siz sevgili gönül dostlarım için. Bir bakalım bakalım. Şöyle yapacağım. Evet. Aklınızdaki kişinin şu anki bulunduğu mevcut durum, sizlere karşı duygu, düşüncesi ve kalbi ve eylem planı ve gelecekteki yaşanacak olası durumlar nelermiş? Oh, attı. Kusura bakmayın. Arkadaşlar alma verme dengesini sağlam tutalım lütfen. <clears throat> Evet arkadaşlar.
Evet, sizlere karşı duygu düşüncesi, şu an yaşadığı mevcut durum, şu an yaşadığı mevcut durum, size karşı duygu düşüncesi, kalbi ve olası gelecekte yaşanacaklar. İki taraf adına. Evet. Evet arkadaşlar, şu an yaşadığı durumla alakalı şöyle bir durumu var. Arkadaşlar, e, yapmak istediği durumlar var. E, bir adım atmak isteyebilir vaziyette geliyor ama iki arada bir derede kaldığı durumlar var. E, aklınızdaki kişi evli olabilir, e, hayatında bir kadın olabilir, o kadın anne olabilir ama iki arada bir derede kaldığı durumlar var. Çünkü dedik ki eski sevgilin seni arayabilir. Belli bir durumla alakalı arkadaşlar bir hakikate ulaşma pozisyonu var. Ama gerçekten bazı konularla alakalı gerçekten ee, şöyle bir durumu var ki e, endişeli. Çünkü eli kolu bağlı ve hilekarlık kartları çıktı arkadaşlar. Sizlerle birlikte olabilmesi için belli adımlar atması gerekiyor ama bu konularla alakalı kurban ettiği bir durum var. Bu da büyük ihtimalle siz olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyler vaziyette. Köprü kartı çıktı. Bazı anlaşmazlıkları varsa eğer o iki arada bir derede kaldığı boyutla alakalı bir e, birleşme var. Bir, e, e, bir birleşme söz konusu ya da zihninde e, yapmış olduğu bir anlaşma olabilir ya da e, mevcut konumuyla alakalı bir durum olabilir. Bir birleşme, bir köprüde buluşma durumu var arkadaşlar. Ama kendi içinde eli kolu bağlı durumları var ve hilekarlık yaptığı durumlar da var arkadaşlar. Ya da kendisine hilekarlık yaptığı durumlar birilerinin ya da şu an mevcutta bulunduğunuz kişi ayrı olduğunuz için kendisine bazı hilekarlıkların olduğunu ya da kendisinin bazı insanlara hilekarlık yapma olasılığının yüksek olduğunu bahseder, olduğundan bahseder. Çünkü arkadaşlar hayatında bir imparatoriçe var. İmparatoriçe kartı genel anlamıyla evli, e, anne vasıfları olan, dört dörtlük güce sahip olan bir kadından bahsediyor arkadaşlar. Bunu da söylemek isterim. Evet arkadaşlar, gündemi buymuş ama gerçekten bir bilgeliğe ulaşması var ama endişeli, e, hilekarlıkları var, e, eli kolu bağlı vaziyette geldi arkadaşlar bu kişi. Peki sizlere karşı duyguları neler?
Evet arkadaşlar, sizlere karşı olan duygularından bahseder olacaksak eğer, yeniden aşık olma karşı kartı çıktı. Evet arkadaşlar, şöyle bir durum var ki sizlere karşı olan duygu düşünceleriyle alakalı söylemek gerekirse öncelikle boğa kartı çıktı. Yani boğa kartı olabilir. Yani boğa burcu olabilir. Aklınızdaki kişi olmayabilir. Yükseleni ya da e, yükseleni ya da güneş burcu e, boğa burcu, boğa burcu olması yüksek arkadaşlar. Şunu da söylemek isterim ki sizleri gerçekten duyguları olarak, düşünceleri olarak gerçekten dört dörtlük duygularıyla ifade eden, sezgileri güçlü, altıncı hissi güçlü olan bir kadın olarak görüyor sizleri arkadaşlar. Ve sizlere bir adım atamıyor çünkü bu kişi genel itibariyle ya evli ya evlenmiş boşanmış ya da bir çocuğu olur vaziyette geliyor arkadaşlar. Şunu da söylemek isterim ki size adım atabilmesi için ellerinin kollarının o engelleri her neyse, hani eli kolu bağlı çıktı zaten enerjilerde de. O kartlarla alakalı şunu söylemek istiyorum ki gerçekten size bir adım atabilmek için ellerinin kollarının bağlı olduğunu söylüyor. Evet, aranızda yeniden bir aşk doğma ihtimalinin yüksek olduğunu söyledi arkadaşlar. Size geldiğinde genel anlamıyla gerçekten çok farklı bir karakterle gelmek istiyor. Ya da sizlere şöyle e, hayatındaki e, yapmak istediği şeyleri sizin ona yol gösterdiğinden bahseder. Belki sanatla alakalı ya da bir e, durumla alakalı e, bir coşkusu varsa, bir e, yapmak istediği şeyler varsa onlara yol gösteren, onlara ona o kişiye kaynak olan, onlara o kişiye cesaret veren kişi sizsiniz arkadaşlar. Bunu da söyledi. Enerjisi olarak sizlere karşı gerçekten eğer adaletsizlik yaptıysa o adaletinizi teslim edecek ama sizlerin ona karşı gerçekten hani karşı karşıya geldiğinizde birbirinize güzel sözler etmeyebilme ihtimaliniz var. Çünkü gerçekten sizlerle alakalı düşüncelere girdiğinde fırtına uyarısı, uyarısı verdi arkadaşlar. Ama fırtınadan sonra gerçekten bir sessizlik olacak ve gerçekten size haksızlık yaptığını ve e, adaletsizlik olduğunun farkına vardığı için adaletinizi teslim etmek ister vaziyette gelir ve gerçekten o gemisi var ya, herkesin bir gönül gemisi vardır. Onun çapasını sizlere demir almak ister vaziyette geliyor. Ama eli kolu bağlı bir şey yapabilecek mi? Onu da gelecek kartlarından bir bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle bir durum var. Evet, size duygularıyla gelmek ister vaziyette bir insan var burada. Ama dengesini sağlayabilmesi için e, bir dengesini sağlaması gerekiyor aslında. Ya da bu vaziyetlerin, bu durumların, o sözleşmelerin gerçekleşmesi için bir dengede olması gerekiyor arkadaşlar. Bazı durumları sorgular vaziyette geliyor arkadaşlar. Size bir adım atabilmesi için evet bir kupa ası çıktı, bir değnek ası çıktı. Evet, bunu çok fazla yapmak istiyor çünkü size karşı gerçekten tutkusu çok yükselmiş. Tutkusu yükselmiş ama gerçekten bazı durumlarla alakalı asılmış adam vaziyetinde geliyor. Asılmış adam genel itibariyle biliyorsunuz hiçbir şey yapmayan, sadece kendisini dinlenme pozisyonuna alan ve elini hiçbir şekilde kıpırdatmayan bir kişiden bahseder. Ama altıncı çakra dedi ki e, düşünce berraklığı. Bakın şurada bir karmaşadan çıkış var, şurada bir sorgulama var. Arkadaşlar şöyle bir durum var ki düşünce berraklığının gelişebilmesi için bazı konularla alakalı bir sorgulama içerisine girecek. Size adım atabilmesi için karmaşadan çıkması gereken bir durumu var. Evet, sizleri gerçekten ee, sevgi olarak, gerçekten kupa kraliçesi olarak görüyor ama hayatında onu bağlayan durumun altın tutan bir kadın olduğundan bahsediyor. Ben sezgisel olarak böyle algıladım. Bu kişi siz değilsiniz. Siz aslında onun duygularındaki, düşüncelerindeki kupa kraliçesisiniz. Burada elini kolunu bağlayan şey maddi olarak ona bağlı olduğu bir durum. Onun mecbur olarak kaldığı bir pozisyon. Arkadaşlar o durumu da yakın bir vadede ay kartıyla o durumu bitirir vaziyette geliyor arkadaşlar. Peki bu deste çok havada kaldı. Bana bir adım atacak mı? Evet, dengesine kavuştuktan sonra gelme ihtimali var ama arkadaşlar biraz asılı pozisyonda kalması gerekiyor. Bazı sorgulamaları var. O karmaşadan çıkabilmesi için sorgulamalarını gerçekleştirmesi gerekiyor. O dengesini sağlaması gerekiyor. Ama ben yine de bir kart daha seçmek istiyorum. Arkadaşlar yılanlar var ya çevrenizde. O kişinin hayatında süpürmesi gereken yılanlar var. Bayağı bir zaman alır vaziyette geliyor arkadaşlar. Onu da söylemek isterim. Bana yedi verdi, on biri verdi. Ben bunu şöyle almak istiyorum. on birinci ayın yedisi ne kadar bu durumlarını çözeceği anlamını e, sezdim arkadaşlar. Bunu da söylemek isterim. Aldık, kabul ettik, aldık, kabul ettik, aldık, kabul ettik. Böyle de oldu diyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeniler atmayı, mesaj atmayı unutmayın. Çekilişe hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Kocaman bir aile olalım. Mottomuz neydi? Kanalıma abone değilseniz e, bu açılımları boşuna dinlemeyin. Sizler için geçerli değil diyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Çekilişe katılmayı unutmayın. Tamam mı? Hepinizi seviyorum.